Biraz daha saklanman gerekiyor.
Görünüyor muyum?
<laughs> Evet, hazırız buna.
Hazır mıyız? Hadi.
3, 2, 1.
Tırırıt tırıt. Çıs, çıs yapsana.
Çiz, çiz, sa.
<laughs> Türkiye'nin en çok izlenen.
YouTube kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Çıs, burada da ne diyecektim ya, unuttum, Allah seni ne yapmasın.
<laughs> Ay seni çok özlemişim.
<laughs> Arkadaşlar çok soruyorsunuz biz neden video çekmiyoruz, neden çekmiyoruz? Çünkü ben Duygu'yu hiçbir zaman bulamıyorum. O kadar yoğun bir çalışma temposuna sahip ki arkadaşımız, kendisini arayıp da ulaşabilene aşk olsun. Duygu'ya ben çok güzel bir makyaj yapacağım.
Ama konumuz bugün makyajla ilgili. Konumuz bugün detoks.
Wow.
Seversin.
Çok severim. Genelde biz böyle yediğimiz içtiğimize dikkat ederiz. O zamanlar detoks yaparız ama şöyle bir ayrıntıyı arkadaşlar söyleyelim. Bize çok güzel bir kit geldi. Detoks kutusu.
<laughs> Bildiğiniz detoks kutularına benzemiyor. Hani böyle yememize içmemize dikkat edelim kutusu değil. 3 tane <clears throat> ürünümüz var burada. Cildimize detoks yapacağız.
Neutrogena'nın bize göndermiş olduğu çok tatlı detoks serisi. Neutrogena'ya buradan çok teşekkür ediyoruz. Ama dur, ben sana bunu anlatırken aynı zamanda bir <clears throat> şu yüzüne bir makyaj yapayım da şimdi ben burada ne kadar güzel görünürken sen kötü görünme. Bir cildini bir şöyle bir ışıldatalım.
Tabii tabii.
Çünkü hem konuşurken insanlar seni böyle görmesin Duygucuğum. Benim yanımda sönük kalma diye ben sana şöyle bir...
Beni çok düşünmüş.
Aslında arkadaşlar bu geçtiğimiz hafta geldi bize bu Neutrogena'nın Skin Detox serisi. İçinden çok güzel ürünler çıktı. Çok güzel sürprizler de çıktı da onları videonun bence ilerleyen anlarında konuşalım. Onları gösterelim. <clears throat> Serinletici peeling jeli var.
<laughs> Arındırıcı kil maskesi var.
Evet. Benim aslında favorim bu.
Evet.
3 etkili micellar water. Çünkü makyajı yapıyorsunuz ve makyajı çıkartıyorsunuz. Çıkardıktan sonra yüzünüzde o yağlı hissiyatı bırakmıyor. Ve arkasından tekrardan makyaj yapabiliyorsunuz. Yani tekrardan yüzünüzü yıkayıp tekrar arındırmaya gerek yok. Tamamen arındırıyor. Bunu sen de sonra acaba denesek mi?
Evet, bugün benim buna çok ihtiyacım var diyecektim tam.
<laughs> Biraz öyle olacak galiba. Şunu kullandım. Bu arındırıcı kil maskesini haftanın 3 günü yapıyorsunuz. Yüzünüzde 1-2 dakika bekletip sonra da yıkıyorsunuz. Aynı zamanda günlük temizleyici olarak da kullanabiliyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra yüzünüzü yıkadınız. Tamamen böyle bir kuruluk hissiyatı bırakmıyor. Yani bu soğuk havalarda da şey var ya, cildin kuruyor falan filan.
Evet.
İnsanlar onlardan çok şikayetçi genelde. Onu yaptığınızda herhangi bir kuruluk yaratmıyor cildinizde. Bence bir deneyin derim.
Senin favori ürünün biliyorum ki bugün buna çok ihtiyacım var benim. <laughs> Ama benim favori ürünüm de bu oldu. Serinletici peeling jel. Sabahları ben bilmiyorum biliyor musun ama bu jeli uyguluyorum bir haftadır.
Sanki peeling yapıyorsun yani cildine.
Evet. Ama inanılmaz güzel. Sen bile şaşırdın değil mi? Benim peeling yap.
Bir haftada kullanınca demek ki bu cildinin <laughs> güzelliğini buna mı borçlusun arkadaş?
<laughs> Ama ne seviyorum bunda biliyor musun?
Neyi?
Böyle cildinde buz gibi ferahlatıcı bir his bırakıyor.
Gel bakayım buraya.
Ah, mahvolduk.
Vallahi mahvolduk. Gözünü kapa. Ay dur, çok güzel yapıyorum.
Şaka.
Ay.
Daha ah. Tam
Ne yaptın? Damla bu. <laughs> Sınır kapısı. Sınır çizgisi. Ay <laughs> şimdi bu tarafa ne yapacak onu merak ediyorum. Mesela asla aynısını yapamayacak. Komik olan daha da komik olacak olan olacak da. Bakar mısın bak? En uzaktan bile. Ya öyle değil mi?
Bak bir. Bu güzel.
tam. Bu mu güzel? <laughs> Ne görüyorsun acaba?
Ya Damla bu ne? Gözlerim böyle düştü. Öf tamam onu yapamadım ben tamam.
Çıkartacaksın zaten şimdi birazdan. Bu Neutrogena'nın ürünüyle. Kullan diye yapıyorum ben bunu.
Tamam Damla, yeterli. Ben şimdi şundan bahsedeyim hemen. Bu makyaj burada bitsin. Bu Neutrogena Skin Detox serisinin içinde, bu kitin içinde çok güzel sürprizler var. Hemen hemen söylüyorum.
Oo.
Kurumuş portakallarımız var.
Portakal kurusu var. Bunun tadını çok merak ettim de. Bir de şey. Bir dakika. Bir dakika, en sevdiğim var. Yeşil çay var. Ben bunu yapayım dur ya.
Hemen sen onu yapmadan önce çok bomba bir şeyle geliyorum. 21 tane kartımız var. Bunlar bize inanılmaz ilham verecekler. Çünkü neden?
Neden?
Detoksu sadece burada değil, hayatımızın her köşesinde uygulamak için.
Ha.
Mesela.
Mesela yeme içme ya da kendine vakit ayırma tarzında mı?
Evet. Evet.
Güzel.
Evet.
Tamam. O zaman.
Tam olarak bunlar biliyor musun?
Valla.
Yani böyle karışık tabii.
Gözden baktın mı içindeki?
Daha bir sürü fazlası var. Ben baktım evet. Şu anda sana böyle sen konuşurken biraz baktım.
Baktın mı?
Ondan önce de baktım.
Tamam, birkaç tanesini okusana. Birkaç tanesini oku.
<laughs> Hayır okumayacağım, çekeceğim.
Birkaç tanesini oku hadi.
Tamam.
Bir dakika dur, allığını sürmedim ya.
Ah.
Bakayım.
Damla bu ne?
<laughs> Bak şimdi dur bir duygu. <laughs> Gelin.
Videonun geri kalan kısmına bu canım ürünü kullanana kadar bu şekilde devam etmek istiyorum.
Bir tane kart seçeyim hadi ver.
Ben bir şey söyleyeceğim. Asıl kartları yarın seçecek miyiz?
Tamam, yarın yapacağız. Onu da şey bir gün boyunca mı yapacağız yani?
Evet.
Varım. Tamam, ben varım.
Tamam.
Ne çıktı? Ne çıktı?
Ya of ya.
Ne çıktı? Ne çıktı?
Senin hep yaptığın bir şey bu.
Ya ben ne kadar şanslı insanım. 8 bardak su içmeyi ihmal etme.
Evet.
Ama ne yapın biliyor musunuz? Bence hayatınızdan suyu ihmal etmeyin. Su içmeyi unutmayın.
Damla ben sana ceza vermek istiyorum. Ben kart seçmeyeceğim. Bu üç etkili Skin Detox'un Micellar Water'ını hemen yüzüme uygulamak istiyorum. Çünkü ben bu makyajla asla kalamam yani. Bakar mısınız ya? Daha fazla katlanamam.
Komik görünüyorsun.
Oh Allah'ım şu an çok mutluyum.
Bu makyaj çıkartıcılardan çok yağlı yapıyor ve tekrardan yıkaman gerekiyor yüzünü. Bunda öyle bir şey yok.
Üstüne tekrar makyaj yapabiliyoruz.
Anında.
Su bitti.
Bu kadar şanslı olamazsın ya.
Vallahi çok şanslıyım. Tamam ama yarın için bir daha seçeceğim ben kartı. Sonra bir gün boyunca onu yaptığımızı videosunu da çekelim.
Tamam. Tamam. Şimdi mi çekelim?
Biraz daha heyecanlı olsun. Yarına kadar düşünme fırsatın olur. Belki sana zor bir şey denk gelir.
Ballı ya. Kendisi harika bir şey denk gelir.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi. Seni ne?
Çok güzel. Sevdiğim ve seni mutlu eden bir şey yapmak için bugün bir saatini ayır. Pozitif bir gün geçirmek için mutluluk veren sözcükler kullan.
Vay güzel. Ne yapacağını çok merak ediyorum yalnız ben bu kartta.
<laughs> Çok sevdim. Buyurunuz Damla Hanım.
Evet. Çok düşünmeden çekeceğim. <clears throat> Ben bu durumdan kurtulamayacağım galiba. <laughs> Kozmetik malzemelerini elden geçirmeye ne dersin? Seni epey rahatlatacak. Şöyle hemen göstereyim. Tamam okey. Şurayı toparlamak bana kaldı demektir.
Çok mutlu oldum bundan.
Hakikaten ya bu ne ya?
<laughs> Çünkü genelde en dağınık masa bu.
En zor görev bana çıktı ya. Kabul etmiyorum ya.
Eminim çok güzel yaparsın bunu.
Ben temizlik yapıyorum. Kız insanları mutlu ediyor ya. Ben böyle bir şey görmedim. Hayattaki şansım bu herhalde. O zaman yarın tekrardan kaldığımız yerden devam edelim bence. Burayı bayağı bir dağıttık. Detoks kutusuyla kaldığımız videodan devam edeceğiz arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Alta bir yorum olun.
Beğeni, abone.
Sizi seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.